İkinci sezonu yeni bitirdim. Gülmekten yarıldım. Bazı yerlerinde gülmek. Özellikle Can Yılmaz beni koparttı ya. Can Yılmaz beni koparttı ya. Yani ilk Kötü Yol filmindeki rolü Davut gidersen beni kaybedersin. Hani çıldırttı beni yani. O, ona çok güldüm. Birkaç şey var ya. İnce şeyler. Ya aslında ben biraz ondan bahsedecektim de bu yayın artık kaynadı o. Şöyle bir şey var abi. Şu Cem Yılmaz'ı resmen adamın şeyini emdiler yani. Neymiş bu? Şey yaptım. Neyse. Evet. Şimdi yani gerçekten bu adamın hayat enerjisini bitirdiler. Bu adamın espri şeyini bitirdiler. Yani şöyle bitirdiler. Cem Yılmaz bitti mi bitiyor mu hiç komik değil. Yani bir defa bir defa e, bir komedyenin her daim çok güncel ve çok hızlı kalması zaten mümkün değil. Olacak bir şey değil yani. Şimdi bu adam otuz senedir komedyen. Belki daha fazla. otuz senedir sahnelerde olan bir adam. Ve bu sahnelerde tamam mı? Seri, o kadar seri espri yapıyor ki. Mesela Gora'da o kadar fazla espri var ki. Ya o kadar olmasına gerek yok aslında Gora'da. Tak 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 kurşun gibi yani yağdırıyor adam espriyi. Her saniye ayrı bir şeye gülmen gerek. Kaçırıyorsun da çoğunu yani. Şimdi Gora'yı açalım izleyelim. Her saniye gönderme. Şimdi bu genç bir zihnin enerjisiyle ilgili bir şey. Bunu yapabiliyor. Ama zamanla haliyle olgunlaştıkça espriyi yediriyor. Ve şu da var. Gitgide Cem Yılmaz bir komedyenden yani sinema işi yapan bir insana doğru da evrildi yani. Onu da görmek lazım. Yani farklı şeyler denemek istiyor. Yaptığı işlerin içine şunu söyleyeyim. Türkiye'de Cem Yılmaz kadar yaptığı işe özenen bir adam yok. Yani arkadaki ilaç kutusundan arkadaki ilaç kutusundan bilmem neye kadar bir doksanlar teması yaratıyor. Dibin düşüyor. O kumaş, mumaşla, kumaş seçimleri, mekan seçimleri, mobilya seçimleri. Yani mesela Erşan Kuneri'ye bir gömlek giydirmiş. Hani şu an satılsın gider alırım yani. Muazzam. Yani şahane şeyler yapıyor adam. Şahane şeyler yapıyor. Bunları görmek lazım. Fazla özeniyor. Yani şu kurduğu set ki az buçuk biliyorum yani nasıl bir şeyle yemekle. Yani nasıl diyeyim, o setlerde bulunan insanlardan dinlediğim benim. Yani gerçekten korkunç emek var arkadaşlar. Lüzumsuz bir emek var yani. Şimdi çok daha ucuz prodüksiyonlarla bunu yapabilir adam. Ve yine bu aynı şekilde izlenir. Ama o bir uğraşıyor. O bir saygı yani. Bizim E, sektörümüzde, daha doğrusu yani sinemacılık ve dizicilik dünyasında Türkiye'de Yeşilçam'dan itibaren şu vardır. Sinemadan gelen para hiçbir zaman sinemaya harcanmamıştır. Yani alırlar paraları, sinemadan alınan paralarla giderler, e, daire alırlar, araba alırlar, ev alırlar. Hiçbir zaman akıllarına sinemaya tekrardan yatırım yapmak gelmez. Burada sinemadan ve televizyondan kazanılan paranın tekrar oraya dönmesi prodüksiyon bakımından önemli. Ve bunu görüyorsun Cem Yılmaz'ın yaptığı. Yani uğraştığını görüyorsun yani. Ee, uğraştığını görüyorsun. Ve bu uğraş bence her türlü takdirin ötesinde. Yani bugün dünya çapında evet chatte de yazıldığı gibi bir sinemamız yoksa bu zamana kadar insanların sinemadan kazandıklarını sinemaya iade etmek gibi bir mesuliyeti hiçbir zaman hissetmemeleri sebebiyle. Onun için şey görüyorsunuz. Yeşilçam oyuncuları perişan. Son hali görenleri mahvetti. Efendim işte bir yardım bekliyoruz. Hababam sınıfında arkada bir yerde oynamış adam. Ama işte sektör böyle bir sektör olursa yani herkes bak bütün Yeşilçam oyuncuları, ustaları, e, ustaları perişan gittiler. Fukara gittiler. Tut, yani tutunamadılar. Niye? Çünkü bu sektörden kazanılan bu sektöre geri gelmedi. Ve bir yerde Yeşilçam tıkanınca da hepsi işsiz kaldı vesaire. Bir hikaye bu. Şimdi e, o bakımdan Cem Yılmaz'ın yaptığı işin bence çok e, önemli olduğunu düşünüyorum ve çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de sinema, televizyon ve görsel işler adına. Bu bir. İkinci olarak ya espri şey de yani yaşın verdiği bir şey var artık. Yani e, insan yaşlandıkça yeni genç kuşaklar onun esprilerine daha az teveccüh göstermeye başlarlar. Bir üst kuşağın çok güleceği bir şey bir alt kuşak gülmez. Hatta e, aynı kuşak içerisinde bile zamanla espri anlayışları değişir. Önemli olan bu değişikliği yakalamaktır. Cem Yılmaz bir ölçüde yakalamaya halen daha çalışıyor. E, halen, halen daha yakalamaya çalışıyor. Ama tabii ki yaşın verdiği bir şey var. Yani artık eskisi kadar böyle kurşun saçmasını bekleyemezsiniz Cem Yılmaz'dan. Beklememeniz de lazım. Yani şimdi yeniden Gora gibi bir şey olmaz abi. Gora gibi bir iş olmaz. Bu mantıksız zaten. Bu yaşta halen daha öyle yapsa hani saçma gelir bize de. Bugün Gora'ya geri dönüp bakarsanız ilk izlediğimiz kadar gülmeye de bilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Yani biz mesela yirmi kere falan izledik Gora'yı. yirmi kere, otuz kere falan izlemişizdir. O C D'ler alındı, bilmem şunlar bunlar oldu. Takıntı halinde sürekli güldüğümüz ateş, su, toprak, tahta, ha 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 yerlere yattık yani. Ama şimdi yani bu geriye doğru döndüğünde artık o niye? Çünkü onu artık hazmettik biz zaten o esprilere güle güle geldik ya bu yirmi sene. Dolayısıyla o geride kaldı yani.
Yani şunu bir engelleyelim de. O geride kaldı artık o espri şekli. Dolayısıyla bu güncellenmeleri e, tabii ki yakalamak çok kolay değil. Nejat Uygur mesela. Bir dönemin en çok gülünen adamı. Sonra ne oluyor? İşte artık o kadar da gülünmemeye başlıyor. Ama bu bir döngüdür. Ve Cem Yılmaz da bu döngünün tersine dönmeye başladığını da ben hissediyorum. Yani Cem Yılmaz'ı bir şeye bindirdiler son on sene. Sürekli üzerinde bir baskı. Niye işte aman eskisi kadar güldürmüyor, eskisi kadar güldürmüyor. Bu, bu sefer güldürmedi falan. Ki aslında güldürüyor yani, komik de yani filmlerin çoğu da. Bir pek yakında mesela çok güldüğüm bir şeydir mesela. Yani çok güldüğüm bir filmdir. Çok beğendiğim bir filmdir. Artı şey de öyledir mesela. Ee, Erşan Kuneri'nin Erşan Kuneri'nin şeylerine bakıyorum. Yani benim Cem Yılmaz filmle ilgili, ilgili, Cem Yılmaz işleriyle ilgili ölçütüm şu. Ne kadar şey cümle veriyor bize. Vurucu cümle veriyor. Ne kadar vurucu cümle veriyor, onu biz ne kadar günlük hayatta kullanıyoruz. Mesela şey vardı ya o Kuru Murat'ta. Yakışıklı mıyım? Mert miyim? Falan. Onu mesela kullanıyoruz. Ya da işte şeyde Ali Baba'ya ve Geziciler'de buz gibi şeyi falan. Hani onlar kullanılıyor. Bazı şeyler böyle o şeyin içine dönüyor yani. Ya da işte bazı espriler, şimdi söylemeyeceğim. İranlı yönetmen meselesi falan. Ya bunlar mesela dönüşüme girmiş artık. Bu, bu ilk sezonun başarılı olduğunu gösteriyor aslında, biliyor musun? Olayı budur yani. Cem Yılmaz'ın en büyük olayı da budur yani. Ateş, su, toprak, tahta. Ne oldu, zoruna mı gitti? Bir cisim yaklaşıyor. Kimsin sen, çık dışarı. Hani bunları mesela günlük hayatta da başka bağlamlarda da kullanıyorsun ya. İşte marifeti o Cem Yılmaz'ın bir tarafıyla. Bu sezonda, bir önceki sezonda da bence bunlar var. Yani o şeyi bence koruyor. Senin yüzüne ne olmuş, ne olmuş, ne bileyim böyle tövbe estağfurullah bir şey olmuş falan. Belki de osurmaya yapar. Yani evet, o dillere pelesenk olma işi. Ee, bak Şafak Sezer de mesela Kolpaçino'nun bir ve ikincisi öyledir mesela. Çünkü o çünkü o bir komedyen, karikatürist e, grup tarafından yazılmıştır. Nitekim Cem Yılmaz da öyledir. Cem Yılmaz da karikatürden gelen bir adam. Dikkat edin, o karikatürün izleri Gora'da çok daha fazladır. Halen daha sürüyor. Bazı şeyler karikatürdür yani Cem Yılmaz'ın işlerinde. Dolayısıyla çok fazla bence üstüne gidildi bu son on yılda. Çok fazla bir baskı ve güldürme baskısı kadar zor bir şey yok. Çünkü güldürmek zaten aslında rahatlıkla yapılabilecek bir şey. Yani ben mesela bazen teklif de edildi mesela bana. Abi bir stand-up'a çık falan. Amerika'da stand-up yapan bir arkadaşım vardı. Bir abim daha doğrusu. Bana dedi ki ya sen de çık burada yaparsın. Hani Türkiye'de storytelling tarzında stand-up yapan kimse yok falan dedi. Ya ben biraz nekre bir adamımdır. Hani görüyorsunuz.
Yani böyle son şeylerde, yayınlarda da esprili falan bir adamdır. Ve mesela bir meclise gittiğim zaman oradaki şakacı benimdir genelde. Şimdi o, o nedenle bana böyle bir şey söyledi. Ben de yani abi dedim o çok zor bir şey. Yani bir metin yazacaksın, hazır metinle çıkacaksın. O metinle, o hikayeyle insanları güldüreceksin. Abi gülmedikleri anda düşünsene elli kişilik salon mesela çıt çıkmıyor. Espri yapmışsın. Bak çıt çıkmıyor. Korkunç bir şey. Yani şimdi burada mesela on kişi izleyebilir beni, yirmi kişi izleyebilir. Anladın mı? Hani günün sonunda kapatırız gideriz. Hani hiçbir şey olmaz. Ama şu çok kötü. He dedin. Hani sen de burası mı? Hani bir de kendini hazırlıyorsun o gülmeye. O gülme gelecek, ben de şey yapacağım. Ya o çok kötü ya. Korkunç o punchline'ın tutmaması kabus ya. Kabus. Yani ya o an ya böyle şu olur. Kimseye kırgın değilim. Hani <laughs> şu, anladın mı? Şu ya, kimseye kırgın değilim. Kafayı buradan geçirip şu olur. Ya da şey olur yani. Ya o çok kötü bir durum. Hasan Benzer var ya işte. Öleceğim öleceğim dedim. Bakın inanmadınız. Ne oldu şimdi? <laughs> Hani dehşet verici bir dakika ya. Benim için en büyük kabus yani. Mesela o şeyi izlerken o şeyi izlerken çıldırıyorum mesela. O var ya, toparlıyorum adam. Mesela iki yüz elli ile giderken makyaj yaparlar. Toparlıyorum. Abi yani öyle bir kadın zaten yok. Bir de o esprinin satacağını nereden düşündün? Kadın programında Çağla Şikel'le Alişan. Yani Çağla Şikel'le Alişan'dan çıkan bir stand-upçı olabilir mi? Sana kim bunu söyledi? Yani memleketim insanı. Korkunç bir video ya. Ya benim için şey gibi, deep web videosu gibi bir şey. Gore bir hani ölüm sahnesi falan izliyormuşum gibi bir şey yani. Yani şöyle söyleyeyim size. <laughs> Asayiş Polder'in, şimdi ben adli tıp okuduğum zamanlarda, daha doğrusu şey, okulda adli tıp gördüğümüz zamanlarda onu göstermişlerdi bize. İşte kayıp ölüler şeyi var orada. Adli tıp dersimiz vardı. Kayıp ölüler arşivi var. Şeyin, polisin. Ve oradan aslında insanlar kayıplarını arıyorlar. Ve bulundukları haller de var. İşte adli tıp çalışanlar için bir veri oluyor o. Yani işte şurada ölmüş, böyle bir hale dönüşmüş bu naaş gibi bir olaylar var. Neyse teferruata girmedim. Ona bakabiliyorum, o videoya bakamıyorum abi. O video beni çıldırtıyor yani. O video beni çıldırtıyor yani. Utançtan. Ve bir de mesela bir video daha var, o da beni öyle çılgı, çılgına çevirmişti. Yemekteyiz'e Hacivat Karagöz kıyafetinde iki kişi çıkmıştı. Bursa ayağında, Yemekteyiz diyorum, MasterChef'in e, Bursa ayağında. Ve işte aman Karagöz'üm, işte Mehmet Şef'im de gelmiş bıy bıy falan. O kötü espri ve o kıyafet, tamam mı? Böyle ensemin uyuştuğunu hatırlıyorum. Hayır diye bağırıp böyle içeri doğru koştu. Yani baygınlık geçirmişim. <laughs> Kendimi kaybetmişim. Ne yaptığımı biliyorum.
Çok kötü. Anladın mı? Ha, buradan nereye geldik? Ya espri yapma baskısı gerçekten korkunç bir şey arkadaşlar. Korkunç bir şey. Dolayısıyla e, yani Cem Yılmaz'ın yaşadığı stresi ben tahmin edemiyorum. Türkiye'nin en komik adamısın. Abi sen çok komiksin. Abi sen ne söylesen güleceğiz şimdi hazırız diye bir kafa var. Tamam mı? Ve o sana, onun sana yüklediğin bir şey var. Yüklediği bir şey var. Sonra da şuna dönüyor o kafalar. Abi yok güldürmüyor. Ya mesela ne zaman başladı güldürmemeye Cem Yılmaz? Hani hangi stand-up'ında? Mesela son Netflix'te yayınlanan bir tık zayıftı. Onun sebebi bence tamamen montaj. Şeye gittim. Canlısına gittim mesela bu sene. <laughs> Yani yarılıyorsun gülmekten yani. Yani bayılacak gibi oluyor. Mesela bir daha gidebilirim mesela yani. Gerçekten bir daha olsa bir daha izlerim yani onu. Bir set daha. Çünkü yani neredeyse üç saat bayılacak gibi oluyorsun bir yerden sonra. Ya tabii evet o Netflix'teki hem pandemi etkisi, yüz görünmüyor falan. Orada bir zayıflık var ama adam stand-up'ta halen daha muazzam ve haftalarca haftalarca şey arkadaşlar full yani. Sold out. Hani bilet bulamıyorsun. Bilet bulamıyorsun ha, böyle bir şey olur mu? Yani e, öyle şey değil yani, şaka değil yani. Cem Yılmaz halen daha babalar gibi bir stand-upçı yani. Türkiye'deki en iyi stand-upçı şu anda. Bu işleri de yani Erşan Kuneri veya işte ondan önceki işleri falan da bence fena değil yani. Oturup keyifli izliyorsun. Do Not Disturb mesela. Keyifli izleyebileceğim bir film. Yani eksikleri vesaireleri konuşulur ama bu kadar işini iyi yapan ve bu kadar işine yatırım yapan çok az şey var. Ama ben bu serileri keyifle izledim mesela yani. Onun için ben şeye katılmıyorum. Bir de şu oldu bak, bütün bunların da üstüne, bütün bunların da üstüne adamın üzerine şöyle bir yük de yüklediler. Bütün siyasi olaylarda Tarkan, Athena Gökhan, Cem Yılmaz, bir de bir, birkaç kişi daha böyle sayıyorlar. Otomatik onları oraya koyuyorlar falan. Niyeyse böyle bir kin de yüklendi bu insanlara. Bakıyorum her şeyde böyle Cem Yılmaz da bilmem ne de falan. Hani adam böyle bir açık bir dokundurmaları var, şey iğnelemeleri falan var ama yani adam hep böyle siyasetle böyle bir şey içerisinde geldi bugüne kadar. Mesela şunu hatırlıyorum ben, bilmiyorum yaşım müsaade. İlyas Salmanlar, Levent Kırcalar falan Cem Yılmaz'dan nefret ediyorlar. Ve Cem Yılmaz'ı sürekli yani affedersiniz şey yani böyle rezil bir şeye düşürmek için ondan işte yüz yüze geldiklerinde dalga geçiyorlardı. Taklitlerini yapıyor. Bana orada şey hissediyorsun. Çekememezlik durumu da var yani. Yani büyük bir şey var orada yani. Kin kusuyorlardı adama. Sen siyasete girmiyorsun, halkın adamı değilsin. Şimdi mesela şey yapmış. Ee, Biz tabii canım Levent Kırca'nın direkt skeci var ve rezil bir skeç yani. Rezil bir skeç. Okan Bayülgen'le ilgili yaptığı da öyledir mesela. Tamamen hınç eseridir yani. Hani bunlar bizim dengimiz, bunlar kim ki, bunlar ne ki, olur mu öyle şey, olur mu? Hani onu hissediyorsun yani. Böyle hani hasetten yanakları yırtma seviyesi bir şey. Çünkü son dönemde Levent Kırca'nın maalesef geldiği nokta neresiydi Fox T V'de? Ee, başımızdakiler de böyle olursa cak ciki cak ciki ciki dak tiki dak müzik ara, aralarda. Ben bir neydi? <laughs> Ben bir direk yaktırdım filmlere hastalarına falan filan. O çalar. Yani anladım, oraya döndü. Orada işte o, orada işte şu mesele oldu. Orada hep şeyle eleştirdiler Cem Yılmaz'ı. Bu adam şöyle, bu adam böyle siyasete hiç girmiyor. İşte halkın sanatçısı değil. Mesela Cem Yılmaz bu şeyde Erşan Kuneri de yapmış onu. Abi bu file kaça doluyor desem olur mu falan <laughs> diyor bir yerde hani siyasi bir şey vurmaya. O da hep böyle ustalarımız falan deyip geçiştirdi. Sonra bir zaman geldi. Bak siyasete girmiyor diye yıllarca eleştirilen adam sen işte aslında şusun busun diye eleştirilmeye başlandı. Adam yani hani ne yapsa yaranamadı da bu şeye. Ve bizim çok olumsuz bir şeyimiz var yani. Yükselen adama gıcık olma, aşağı çekme arzumuz da var yani <laughs> millet olarak da. Onun için eleştiri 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 önemsiyor da eleştirileri. Hani öyle bir adam da değil. Ya başlarım ne derse desinler değil. Önemsiyor eleştirileri. Onun için görüyorsun mesela. Her röportajında adam kendini anlatmaya çalışıyor. Ya aslında şöyle bir iş arkadaşlar. Bak böyle ilk şeyde başladı hatta. Üniversiteleri gezdiği bir şey vardı. Üniversiteleri gezdiği bir program vardı. O pro- programda işte konuşmalar falan var. Orada hep işte aynı ekiple şey yapıyorsun falan filan eleştirilerine sakin sakin cevap veriyordu. Bakalım aynı ekip miymiş falan gibilerinden böyle. Yani ta o zamanlardan geliyor yani. Ee, ta o zamanlardan beri geliyor yani bu iş. Dolayısıyla e, hakikaten zor yani. Adamın ben şeyini zor, ona rağmen güzel bir şey olmuş özetle. Orhan Kural bile Cem Yılmaz'a dava açıyordu hakikaten ya. Nerelerden payı aldın? Acaba söyle bakalım. İçki firmalarından mı? Sigara firmalarından mı? Kötü gençleri kötü alıştırmak istiyorsun falan. Orhan, Orhan Kural'ı bilirsiniz. <laughs> Böyle konuşmalar yapıyordu sürekli. Yani. Durum budur Cem Yılmaz'la ilgili olarak. Severiz abi o dolayısıyla. Ve şey bak çok yakından takip ediyor, onu size söyleyeyim. Yani şu anda YouTube'da olan hemen her şeyden haberdar. Takip ediyor bayağı yani YouTube'da falan.
Bak şöyle, e, Erşan Kuneri'nin hikayesinden bahsediyorsun. Yani hikaye tabii ki kurgu hikaye şey bize hani biraz karikatür bir hikaye. Ama bir komedi işi olduğu için çok şey değil yani bence. Ha bu arada şunu söyleyeyim. Ee, Levent Kırca'nın da eski hali mesela iyidir. Eski şeyleri iyidir yani. Sanki Levent Kırca çok farklı bir espri türü mü yapıyordu mesela? Alo iski, iski, iskicim, sikicim. Hani aynı şey mesela. Onun yaptığı espri formatı da. Yani. Olay bu. Maviye dönüştüğü bir film vardı. Aynen. Bir de Küçük Hüsamettin vardı abi. Müthişti ya. Küçük Hüsamettin. Aney, aney. E, zaten olacak o kadardan başka bir işi de pek yok ya. Bir iki film falan vardı. Onlar şey değil. Çok eski bir filmi vardı. Nevra Serezli ile. Şener Şen de oynar o filmde. O güzeldir. Perran Kutman, Şener Şen, Nevra Serezli, Levent Kırca. O film güzeldir. Neyse. Çok fazla insight bilgi vermeyelim bu izlenmeyle, izlemeyle ilgili. Taş toprağları. Orada avukatı oynuyordu. Ha, bu arada Erşan Kuneri'de insanlar şunu atlıyor. Erşan'ın yaptığı filmlerdeki abes ve abartılı oyunculuk aslında döne... Aynen öyle. Şimdi bak şöyle bir şey var. Biraz anlaşılması zor ya. Şimdi şöyle birinci katman şu. Erşan Kuneri Erşan Kuneri kendi hayatını anlatıyor. Birinci sahnemiz bu. İkinci sahnemiz o günlerin atmosferi. O günlerde günlük diyalog. Üçüncü atmosferimiz film. Şimdi bu film atmosferinde diyaloglar tabii ki şey, yani yapınaklı bir diyalog tarzı var ve film, yani Yeşilçam filminde ah deli falan, anladın mı? O seslendirme Türkçesi var yani. İnsanlar evet belki de onu anlamıyor. Bu niye böyle müsamere gibi diye düşünüyor olabilirler ha. Bak doğru bir noktaya temas ettin. Galiba öyle bir şey var. Bu niye müsamere gibi. Ya mesela Hokkabaz çok iyi filmdir abi. Mesela Hokkabaz benim favorim. Favorim diyemiyorum. Sonu ağlatır. Zaten ismi Sean Connery'den türetilmiş bir karakter ne bekler? Evet o da ayrı bir şey. Erşan Kuneri. Bir de şey yapmaya çalışmış. Şimdi mesela Erşan Kuneri serisinin bu yeni versiyonunda, Netflix versiyonunda Erşan kötü bir adam değil. Yani şöyle bir Erşan izliyoruz bu seride. Ununu elemiş, eleğini asmış, tövbekar bir Erşan izliyoruz. Onun içinde mesela insanlarla ilişkisi iyi, kadınlarla ilişkisi iyi, çok daha aslında olumlu bir tip. Ona, ona dönüşmüş yani. Ama bizim Gora'da izlediğimiz Erşan öyle değildi. Sigara kaçakçısıydı. Mavi donum var mı? Mavi donum var mı falan. Yani mesela o, o, o şey ya bir adamdı yani böyle E, rahatsız edici bir adamdı. Kötü bir adamdı. Şimdi mesela onu giderebilmek için yaşlı Erşan Kuneri'ye şey dedirtiyor. O çocuk bizim filmlerde yapmış, beni oynamış ama çok tabii doğru değil. Benim öyle şeyim yok. Ee, vahşi şey, o laflar benim değil falan diyor. Anladın mı? Hani o ben değilim diyor. Mesela ona bence gerek yoktu mesela. Eleştiri olarak söyleyebileceğim bir şey bu. Ve şu yani Yeşilçam'a saygı, öncekilere nostalji konusunda ben yani şöyle bir potansiyeli de var. Böyle şöyle bir potansiyeli de var bence Cem Yılmaz'ın. O ekibin. Ee, o ekipten başka dönem işleri de çıkar yani. Sadece Erşan Kuneri değil, çok güzel dönem işleri çıkar yani. Daha da çıkar. Çünkü bu kadar prodüksiyon bir, yani bir dönem draması da çıkabilir yani. Ki dramaları da iyi aslında. Dramaları da çok iyi bence. Yani Deli fena değil ama öbür o Isaac hikayesi değil mi? Ne kadar enteresan hikayeydi. Kara komik filmleri millet anlamadı yani. Millet anlamadı o filmde. Şaşırdı millet. Ben, ha evet bak o bir de öyle bir kırılma olmuştu, onu hatırlıyorum. Kara komik filmleri filmleri ilk izlediğinde insanı ne lan bu? Oldular. Hani böyle şöyle gitti çoğu insan sinemaya. <laughs> Niye, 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 niye böyle oldu şimdi? Gülmeye diye gittikleri bir şeydi ya. Yani öyle bir durum da var. O taksici hikayesi var. Yani öyle bir şey de söz konusu. Do Not Disturb'ı biz sıfır bilgide şey yaptık. E, incelemiştik bir ara. Bizim kanalda. Keskin Viraj onlarla başladı zaten. Evet evet evet. Yani oradan bir dönüş oldu yani. O orada insanlar bir anda şey oldular böyle. Nasıl yani falan. Yine bizim istediğimizi vermeyecek bize. Ama mesela Yahşi Batı e, yerlere yatarsın Yahşi Batı. İlker Canikligil beğenmediğini açıklamış bu. Neyi hangisini beğenmediğini açıklamış. Aynen evet. Bence o kara komik filmlerde bir pazarlama stratejisiyle ilgili problem olabilir ha. Yani bak bu filmler komedi değil vurgusunu e, daha fazla belki yapmaları lazım. Erşan ikinci sezon. Ha birinci sezonu beğendim, ikinciyi beğenmedim demiş. Yani birkaç filme evet eleştiri getirilebilir ama şunu söyleyeyim, bence birinci sezondan daha derli toplu bu sezon. Yani daha derli toplu bir görüntü var burada. Ama başka yönlerden ne açılardan eleştirdi bilmiyorum. Bakmam lazım. Habersizler'de mi bugün şey yaptı?
Evet. Böyle. Yeşilçam'ınki saflık mı, kültürsüzlük mü? Her ikisi de. Yani şöyle, iş çok amatör bir iş. Yani Yeşilçam'da, Yeşilçam'ın bir tarafı çok amatör. Yani kahvehanede oturuyorsun. Biri geliyor, abi gel şurada oyna diyor falan hikayeleri var yani. Bir yanı çok amatör. Onun verdiği bir saflık tabii ki var. Bir de evet yani prodüktörler falan filan gerçekten yani bizim bu gördüğümüz oyuncuların e, kanını emmişler yani. Çoğu, çoğunun kanını emmişler yani. Hiç iyi bir sektör değildi. Çok acı zaten bütün bunların birikmesi Yeşilçam'ı bitirdi yani. Yeşilçam'ın bir de karanlık yüzü vardır. Mesela o, o da keşke anlatılsa. Onun da bir tarafıyla anlatılması lazım. Tabii ki bugün izlediğimizde bir nostalji atmosferinde eski İstanbul manzaraları, eski hayata ilişkin manzaralar falan. Yani bunlar bizi etkiliyor. Ve çok güzel tabii ki Sadri Alışık gibi, Hulusi Kentmen gibi, Münir Özkul gibi, Adile Naşit gibi hani çok böyle tatlı ve e, düzgün insanların da Mürüvvet Sim gibi çok tatlı insanların olduğu bir sektör bu. Ama bir yandan o prodüktörler, o sinema sahipleri. <coughs> Ve bak işin nasıl bir iş olduğunu şöyle anlatayım size. Adana'da bir sinema sahibi telefon açıyor. Diyor ki bana dört tane diyor işte şeyden gönder diyor. Öztürk Serengil filmi gönder diyor. Beş tane diyor Kara Murat yap diyor falan bilmem ne, uyduruyorum şu an. Anladın mı? Şimdi böyle bir sinema olabilir mi mesela? Böyle bir sinemacılık olur mu? Adana'daki sinemada sinemadaki sinema sahibinin isteğine göre sinemacılık olur mu? Ama oluyor çünkü sektör bu, ekonomi bu. Adamları kandırıyorlar mesela, bir filmin içinde iki film çektiriyorlar. Hani anladın mı? Böyle bir sektör. İşte mesela Öztürk abi şu kıyafeti de giyelim bir daha geçelim abi. Tabii yavrum. Öpeş möpeş bilmem ne, bir daha giyiniyor. Bir daha oynuyor aynı sahneyi. Başka filme ekliyorlar o sahneyi. İkinci film çektirmişler adama. Bir kere onun başına gelmiş. Ama başka insanların da çok başına gelen bir hikaye o. İşte atıyorum bilmiyorum onun başına gelmiş mi de Türkan Hanım şu eteği giyip bir daha geçelim falan şuradan gibi. Yani öyle hikayeler de vardır. Evet. Biraz Zafer Algöz mü dinlesek, ne yapsak?